Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alina Boz'dan yepyeni görüntüler var arkadaşlar. Alina Boz ödül törenine katıldı. En son hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Alina Boz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.